Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Bayezid Alp Yazıcı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yap, Legolardan yaptığım ama çok uğraştığım ikiye bölünen bir silah tanıtacağım. Silahımız burada. Silahımız buradan taramalı görünebilir ama yine de ikiye bölünebiliyor ve böyle. Arkadaşlar silah yapmak için o kadar uğraştım ki silah lastik bile atabiliyor. Şimdi size bunu kanıtlayacağım. Bekleyin. Hemen bir şey getirelim buradan. Ee, e, hafif bir şey. Şunu getirelim. İçine boşaltalım. Bu benim çantam normalde. Allah kabul etsin. Bu benim küçük bir Kur'an-ı Kerim'im. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar bunu geriye düşüreceğiz. Lastiğimizi ayarlayalım. Arkadaşlar o kadar uğraştım ki aynı anda iki tane lastik bile atabiliyor. Aynı anda derken şuraya takalım. Siz duydunuz. Düşmedi ama.